Başladı.
Barış.
Başladı kanka.
Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün yanında Barış'la beraber kupa kasacağız. Çok uzun bir aradan sonra gene beraberiz.
Bu arada Bulut ne kadar oynadı bilmiyorum. Ben hiç oynamadım. Oyuna bile girmedim.
Bana ne?
<laughs>
<laughs> Cebeci Hoca ne lan? yüz elli altı kupa. İzler. Senin kanka bana bildirim geldi.
Ne geldi?
İzler. Senin kanka bana bildirim geldi. Dur.
Hangi savaş topu? Oğlum, hesaplaşma bolluk kıtlık emin misin?
Toplaştı biraz. Oğlum benim sesim canlı yayında çok kalın çıkıyor ya.
Bilmiyorum ki.
Ben bu kadar kalın ses değilim.
Ama bana, bana da öyle geliyor. Benim sesim çok kötü geliyor ama
İyi var şu an izleyen yok, hadi başla.
kanka arkadan çok saçma ses geliyor.
Ben bu kadar kalın ses değilim. Kulaklığı çıkar, kulaklığı çıkar.
Hayır, sen canlı yayın açık ya, canlı yayını kapat arkadan. Senin açık ya. Onun sesleri buraya geliyor.
Kulaklığı çıkar. Hadi. Hazıra bas.
Canlı yayını kapat.
Ha, kapattım canlı yayını.
Arkadan çok kötü ses geliyor. Dur bir dakika.
Tamam.
Tamam. Bir dakika, sohbeti niye açtım ben? Allah, Rico. Rico ile değil. Ben Jack'i alacağım. Sen?
Vallahi benim yine yıldız gücüm olduğu için ben seni çok rahat bir kolaylıkla alırım.
Sen niye beni alıyorsun anlamadım.
Ben sana büyük bir kolaylık sağlayacağımı düşünüyorum.
Şu an basmanın bir anlamı yok. İçeri yeni girdim. Basmana gerek yoktu. Hop sen bir gel. Kaçtı Mortis. İçeride Shelly var, ultisi açılmak üzere.
Kanka ikimiz var sadece.
Hatta açıldı, kork. Açılmamış. Ama <gasps> burada bir şey daha var. Vah, Shelly'yi aldım kanka. Ama buraya Leon'la bir şey geliyor.
Az
Ben aa, şunu keserim. Tak tak tak, ulti aç.
Sayem ne yapalım?
Çok güzel baba, yargı dağıttı.
Gel gel.
Yargıç.
<clears throat> Ben olmasam alamazdın, orada şey görecektin. Gel. Barış bu tarafa gel Barış.
Ay ben içeriği tutuyorum.
<clears throat> İki kişi var. Barış Crow var. Oy Barış ya. Yardıma gel oğlum ya. Shelly var burada.
İnşallah ölmezsin.
on bir oldum.
Dur o Bibi buraya geliyor.
Basayım şey.
Dur ultisini. <gasps> Ha, ultiyi atamadan öldü lan adam. <laughs>
Ben bir, bir canlı yayına bakıp bir oraya baktım için hangisini oynadım. <clears throat> Oynadım karar veremiyorum lan.
Oğlum robotu çekme, buraya Crow geliyor.
Kanka ben alayım bunu. Bir yardım et bari. Tamam bırak sal sal.
Ben o Crow'u keseceğim.
Aa yüz on dokuz. <clears throat> Birinciyiz. <clears throat> Açık.
Gidip gaz ölelim mi?
Basıyor mu?
Gaz ölelim mi?
Döverim seni.
Buradayız Crow. Buradayız.
Ben, ben öleyim mi?
Git öl. Ben senin enerjilerini alırım. Salak.
İçimden geçtiniz oğlum.
<laughs> Ölüyor. Şu robotu almazsak
Barış bekle. Bastım. Bak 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 nasıl geliyor bak bak bak. Nasıl geliyorsun terbiyesiz.
ultiyi aç. Oğlum gel şu robotu almama yardım et. Aa, robot alınmadı. Dur ben o Crow'u keserim, gel buraya. Ultiyi açmaz.
Barış öl, öldüm ben.
Ultiyi açtı ya. Hop. Geri geldi ama dandik. Kanka adamı ben alacağım.
Aldın oradan.
Kili ben alacağım. <gasps> Öldüm lan.
Ben çok güzel bir şeydir.
yirmi.
Arkadaşlar oyuna gelecek varsa gelebilir. Bize istek atmaları yeterli.
Takım kodu görünüyor zaten.
Göstersene bir daha kodu iki üç tane eline.
Görünüyor.
İstek atmaları yeterli. Tamam. Ama şu an hesaplaşmadayız.
Şu an oyunda değiliz.
Tamam hadi başla.
Neden?
Başla başla.
Kanka içeriye dalalım.
Sen de al, ben şey yapacağım, ben kutu alacağım. Ben seni güçlendiriyorum, sen de al.
Kanka ekran daha büyük ama maça başlayınca kısıtlıyor ekranı.
Canlı yayını bitirdim.
Lan ölüyorum.
Canlı yayın bitti.
Hayır bitmedi.
Ben de bitti gözüküyor.
Ha, aa öldüm. <laughs> Ben niye oynamadım?
Ne bileyim.
Baksana <laughs> ben öldüm durduk yerde.
<clears throat> Çok güzel.
<gasps>
Oo.
Orada Penny'nin altınlarına vurulsaydın ölürdün.
Barış ben öldüm. Kanka şu an canlı yayın bende bitti.
Yo, devam ediyor.
Yok bitmemiş.
Hala izleyenler var.
Bitmemiş. Dur. Bende bitmemiş. Oha oha beş oldu adam. bir, iki, üç. Vurdum. Barış öldüm ben. Ben neden böyle bir hamle yaptım bilmiyorum.
Hadi ya.
Çok güzel.
O robot bana gelirse
Barış kaç robot sana geldi. Öldü. Ah. <clears throat> Bundan sonra biraz futbol oynayalım.
tamam.
Bence.
Ben futbolda bugün tam otuz altı maç arda arda kazandım. Ya çıktım da hiç kaybetmedim.
Yani Barış Bekle robotu ben bekle. Koşalım.
Robota ulti atar mısın?
Ha ulti atayım ya robotu, o kadar şey değilim Barış.
Aa, enerji buldum.
İşte sen onu al ben gideyim.
Aa, hesaplaşmaya kaldık.
Kanka ben adamlar yedi yalnız bize, haberin olsun. Ya şu robotu ulti atasım hiç yok.
Yo belki. Oo on beş kaç run öldüm. <gasps>
Ya sırf seni korudum ama öldüm ben de. Yalnız şu an bana canlı yayın durdu gözüküyor.
Oğlum. Hayır, devam ediyor. Yarım saat yapacağız zaten, sonra çıkacağım ben. İşim gücüm var.
İşim gücüm yok hayattan. Kaç izleyen var? Evet. Aa canlıymış bir kullanıcı. O dört kişi yuh.
Hayır. Dört kişi.
Dur. Ben altı vuruşum. Ben buraya hangi karakterle girebilirim?
Ne ne alayım? Ben birbiriyle terörist girdim. Ak şey yapacağım diye. Neydi o? Görev yapacağım diye.
Ben bir bile... Dur dur. Ben hangi karakterle gireyim acaba?
Mortis'le bir aksesuar çıkardın. Artistlik yaparsın.
Tamam hadi bakalım.
Oğlum ben bir anda on beş oldum ha görevleri yaparak.
Ben on yediyim şu an. Görevler çok iyi veriyor.
Aynen, ben on beş oldum. Ben niye buradan geldim? <laughs> Sen niye oradan gidiyorsun?
<laughs> O, ya öldü adama bakar mısın?
Aa, ö-
G G G G.
koca kaf koca kafalı değil mi oğlum?
Ben ne yapıyorum?
<laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun harbiden?
Ben neden? <laughs> Ben oynayamadım, oynayamadım.
<laughs> Sen niye böyle bir şey?
Aa. Ben o internet gitti dur. Allah kahretsin.
Kanka ben şu an istediğim birine tek atarım.
El Primo yok eder bizi ya. Abi çok kötü oynuyor ya. Allah ben çok ben daha kötü oynuyorum ha.
Sen doğdun oyna, lütfen oyna. Yapma yapma yapma, ne yapıyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar, Bulut'un internette çok kötü bir sıkıntı var. Şu an konuşamıyorum onunla. İnterneti çöktü mü ne oldu hiçbir fikrim yok. Oyunda ama arama gitti. Ve arama kapandı şu an. Onu açarsam kaybedeceğiz de zaten kaybedeceğiz. Aa, tek yedi. El Primo bana gel beni öldür. Bulut.
Ya adamın nereye attım topu ya? Oo. Şu bebek Primo. Lan gol yiyeceğiz. Lan. Oh. Eyvah. <laughs> Teşekkür ederim. Bulut. <laughs> Ne oldu aramaya, ne yaptın? Ha, geri arıyor. Oğlum ne oldu kanka, niye çıktın aramadan?
Ben çıktım ki.
İnternetin müthiş yalnız.
Korkmuyorum ya.
Skorpion. Oğlum ben kimsenin isteğini kabul etmiyorum ha. Kanka sen hem hazır verip hem konuşabilir misin?
Herhalde.
Nasıl yapacaksın?
Yapamayacağım.
Ben yapabilirim.
Mantıklı. Yapma.
Sen yapmayı biliyor musun?
Hı, hayır.
Kanka bak, hazır verme bak. Kanka bak, hazırım şu an, değil mi? Bir de mesajlara bak.
Evet. Yok artık. <coughs> Yok. <coughs> Yok artık.
Bak ben hazırım şu an.
Oha. Yuh.
Bunu bilmeyen yoktur oğlum.
Şaka.
Aa, Skorpion gitti. <laughs> Niye gitti o?
Bak aç. Bolluk ve kıtlık aç da biraz şey yapalım.
O gelecek ki ben diğer hesaba geçem dedi. Kanka bak sana öğreteyim onun nasıl olduğunu. Hazır tuşuyla sohbet tuşunu aynı anda bas.
Kanka şey ha, tamam dur. Bekle ben. Kanka ben ortaya dalıyorum. Yok sen başka karaktere. Ben ortada yargı dağıtmaya gidiyorum.
Kanka hazıra basıp sohbete bas, bir dene.
Bir dakika dur. Hop. Oha şaka yapıyorsun.
Onun istediğin her şeyi hazır verip kulübe de basabilirsin. Her şeyde oluyor. İsteyen herkes yapabilir.
Yok yap.
Ben ku-
Yemin ediyorum yaptım. Kanka ortaya ben de alacağım sen değil.
Tamam ben şeyli aldım zaten. Ben şeyliyle ortaya girmem ki, ölürüm.
Alttaki kutuları alsana. Ben ne yapıyorum oğlum?
Üşendim onlara gitmeye.
Anam. Oğlum internet çok kötü. Öldüm ben. Oha şaka yapıyorsun.
Yargıcı. <laughs> Yargıcı baba. Jackie gel bakayım Jackie.
Oğlum.
Hani yargılan?
Bak.
Sen böyle mi yargıda atıyorsun? İçeride yedilik şeli var. Gireyim mi?
Hayır bak El Primo biraz kasıyor böyle. Kasmasa alacağım. Ben El Primo girmeyeceğim ya. El Primo bayat ya. Bayat bir karakter. Oğlum bak oynayamıyorum şu an ha.
Belli. <laughs> Boşa yumruklu. Kanka adamlar bize geliyor ve bana geliyor. Ben ne yapayım?
Ben daha çok öldüm. Ben öldüm Barış.
Ay. Aa, gaza öleyim daha iyi. Ben gaza öldüm.
Hop gel bakalım. Oğlum adam içimden geç.
<laughs> Benim de.
Dedi ki sen dedi kimsin oğlum dedi.
Öyle mi dedi?
Oğlum benim şu an tablet. Benim şu an bir dakika telefon ölüp tablet baka girdi dur. Dur. Ana.
Oğlum çocuğa bak, çocuk adam. Ama bizim kanal ay kanal demişim.
Aa,
Klan.
kanka sen yazsana, benim şu an bir dakika iki dakika çıkıp girmem gerekiyor. Tablet donduğu için. Sen ya sen kulüpte değilsin değil mi ya? Sen kulüpte değilsin.
Hayır değil. <laughs>
Kulübe ver.
Hayır.
Kanka klanımı reklam, reklam, reklamını yap.
Hayır, niye öyle bir şey yapayım?
<laughs> Oğlum şu an yazamıyorum.
Oğlum kendi klanımdan mı çıkayım onun için? Ayıp ama.
yüz elli altı bine dört yüz iki bin. Hadi naş naş.
yüz elli altı bin mi?
Kaç K senin klan? Hatırladın mı beni?
Bizim klan kaç K?
Yok. Oğlum yeni
yüz elli sekiz bin.
Ağlama, bizim klana bak bakayım bir.
Bu arada benim bilgisayar bilgisayardan uğraşmayıp e, telefondan canlı yayın yaptığımı çok kişi inanmıyor.
Bizim... Hayır bizim klana bak. Hadi bak.
Dur lan, savaşçılarına girdim.
Bu şu an yazı yazma özelliğim gitti dur.
Adana kebap. Oo, dört yüz bin. Helal olsun. Kulüpsüz kalmayı tercih ediyorum.
<laughs> Oğlum şu an tablet bir dakika oyuna giremiyorum. Dur oyun. Ay senin oyunda değilim bir dakika.
Oyundasın şu an. Ama bana üç, iki, iki yüz kupalık bir adam takas ister misin diye sordu.
Bak şey benim boş beleş diye bir çocuk vardı. Ay boş beleş diyorum. Ee, Elon'da bizim klanın en sonunda şey diyor bana on üç K'lık hesaba benim dört K'lık hani şu var ya benim baba hesap göstereceğim mi?
Hayır, üşeniyor.
Vay vay kim bu?
Nerede lan o hesap? Göstereyim <laughs> dedim hesabı. Heh. Arkadaşlar YouTube iki arkadaşımızın yan hesabı, artistik yaptığı hesap.
Arkadaş değil mi sen?
Aslında bu kupada yirmi altı karakter fazla.
Karakterlere geldi mi?
Karakterleri gösteriyorum şu an. Gösterdim daha doğrusu. Oğlum Kebap Spor ve İskender Spor ne lan?
<laughs> Ne bileyim, isim bulamadım. Kanka şimdi or- ortada yargıda açacağım, hazır mısın?
Kıl... Ha bul mu alıyor?
Hayır tabii ki.
Ne alıyor?
Bulayım oğlum, bu doz. Bu harbi yargıda açacağım, dur. Bulla yargıda atabilirim, dur. O yargının alasını da atmayı diyorum.
Ben de.
Diyormuşum, ölüyormuşum.
Bence sporcu bul daha güzel.
Yok be, Kral King.
Barbar Kral.
Barış çık. Oğlum hareket edemiyorum, dur. Barış sen oradan çık. Bu benim hesabım, yürü.
Ben şunu şurada bir vurayım da biraz gelmesin.
Bak bak bak. Kanka çık oradan çık.
Yalnız içeriye verdik.
İyi.
Adamlar aldı. Bir cici.
Öldüm. Oğlum. Harbi diyorum.
Cici aldık.
Öldün. Ölmedim. Kaç. Oğlum şey oluyor bak. Oynarken falan ee, nasıl desem.
Kanka içeri gireyim mi?
Şu ekran ne?
İçeri gireyim mi? Bul var içeride. İçeri gireyim mi?
Geberirsin. Harbi diyorum gidersin.
Oha bul burada. Kes kes kes. İşte bu. Ama verdik.
Ben ne yapıyorum? Ben ne yaptım? <laughs> Oğlum şu an ben oynamıyorum. Oyundan çıktım ben. Attı beni.
Cidden mi? Sen çok saçma bir şey yaptın.
Harbi diyorum şu an botum oynuyor. İyi mi?
Ben de dedim Bulut böyle bir şey yapar mı?
Ay oğlum ne yapmış? Şu an canlı yayından izliyorum. Oha.
<laughs> Robotu al. Sen mi oynuyorsun şu an?
Ha şu an geldim. Ha şimdi geldim. Ne yapmış? Ben neden altı değilim? Oo. Barış gel öleyim mi kendim? Sen on bir ol. Sen daha iyisin.
Hayır şu an uğraşamayacağım. Allah.
Şimdi bir şeyle geliyormuş, senin içinden geçiyormuş.
Geçer ki. Ultisi açık bir şeyle geçer. <gasps>
Kanka ben ölüyorum. Ölüyüm şu an. Ne oluyor oğlum?
Ben de. Aha Shelly'yi ben aldım. <gasps> Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Öldün.
Emze ölüyor, öldüm.
Lan Barış öldü.
Aa, o Crow o kadar vuruyor mu ya? Canım az değil daha.
Alasında.
Crow vurdu.
Şaka yapıyorsun. Öldüm, ben de öldüm. Ben de öldüm. Kaç. Ölümüne kaç. Ölümüne kaç. Oğlum yürü git.
İçeride Crow var kanka.
Basket ya.
Altın Mecha Crow.
Bro yürü git. Oğlum bu kuru acımıyor. Oğlum. Barış. Barış öldük. Barış şunu öldür.
Aa, ölmüyor.
Barış bunu ölemezsin. Harbi diyorum bunu ölemezsin. Aa Shelly öldü. Yalnız yargıyı çok güzel dağıttık Barış. Yargı efsaneydi.
Yerin dibine girdim. Karakterim de.
<laughs>
Şaka maka telefondan yaptığıma inanmayanlar var. Canlı yayın telefondan yapıyorum. Ne derseniz deyin. Üşeniyorum bilgisayardan yapmaya.
Evet kanka oyun tablet şu an kasıyor dur. İnternetinin tamam geldi.
Bakın arkadaşlar bildiğiniz telefon işte.
Yani bildiğiniz dokunmatik ellemeli telefon. Ellemeli. Değil mi Barış?
He kanka. Kanka sen bul alma ya. Hiçbir şey yapamıyorum.
Ne alayım? Şey alayım mı? Şeyle alsam diyeceğim de altı yüz doksan. altı yüz seksenmiş. yetmiş.
Ben Shelly'yle yargı dağıtıyorum.
Ben alamam şu an. Benim şeyliyle girersek yargın, yargıyla biz yargıya gireriz.
Hadi gir.
Bir dakika ben bu şeyle girmem dur. Öleceğiz gideceğiz şimdi dur. Bir dakika karakter değiştiremiyorum. Heh değiştiriyorum. Dur.
Sen şu an ne yapıyorsun?
Evet.
Anlamış değilim ha.
En sevdiğim karakterlerden bir tanesini aldım.
Bana ne?
Boşluk kafa. Dur bakalım, deme takalım. Bir kere bile çalmadı. Barış, Barış sana bastım hadi gel oyna. Oğlum ben şey kullanınca kasıyor benim telefon. Yani tablet abi tablet otuz altı gigabayt.
Ana açamadım. Kanka o, o tablet üç L T litre mi?
Bak. Efendim?
Oğlum senin oyun yüzünden benimki de kasıyor lan. Heh geldi. Ben içeri...
Barış şu an bak aktarıp kullanınca falan habire kasıyor.
Kanka ben şuraya bir rush yaparım abi. Bir dakika kanka.
Barış şu an çok güzel araç yaptın ha. Oğlum tablet kasıyor. Ne hocam?
Kanka ben ölüyüm şu an.
Oy. Mekanın cennet olsun.
Kes o Shelly'yi. Aa ben doğmuşum.
Şaka yapayım. on bir.
<laughs> Ben rushlarım ha onları.
Böyle şu an canlı yayına baktım da bayağı büyük bir yargı dağıtmışsın.
Eyvallah. Ben yanından ayrılmadım ki senin.
Barış ölüyorsun.
Seri kaçış yaptım seri. Kanka merkeze dalıyorum lan.
Kanka yardım etsene, ölüyorum.
Ben de.
El Primo şu an yiyecek bizi. Hiç atmak istemedim şu lanet ultiyi buna ya. Kanka şaka mısın? Abi Spike yok etti beni.
<laughs> Ben zaten yokum şu an. Kanka Spike benim olmadığımı biliyor. Burayı çekebilirsem ben rushlarım ultiyle onu.
Yalnız Spike'ın bir vuruşu üç bin yüz doksan bir. İşsiz gibi saymış olabilirim.
Benim bin beş yüz bin beş yüz benim de üç bin.
Oğlum bak oynayamıyorum. Şu kadar yerde.
Kanka o Spike nerede? Aksesuarına bas.
Kanka adamlar yirmi iki yirmi beş kaç. İçimizden geçtiler. Öldük.
Hesaplaşma tamam ölebilirsin git gazı uğraşma.
Heh, takım takım takım. Oha. Oha bin altı yüz on iki vurdu. Yani çok bir şey ifade etmiyor benim için de Allah.
Süpermen Yusuf ne oğlum? Süpermen.
Adamlar nasıl yaptı oğlum bu kadar şey ya? Kanka şşş, riske giriyoruz.
Kanka o hangi karakterdi?
Gel hadi.
Geçen gün rastgele bir karakterle oynayayım dedim. Ha bu beş yüz seksen oldu.
Benim bu kaç bakayım bir dur.
Yap artistliğini.
Ee, yok oğlum benim bu senden düşük beş yüz elli dört.
<laughs>
Ben bu kasmıyorum ki. Ben Piper kasıyorum altı yüz seksen.
Ben Bo'yu çok seviyorum. Piper'dan nefret ediyorum. Canı çok az. Tek yiyorum adamlardan.
Ben en sevdiğim karakterlerden.
Senin sevdiğin karakter ne?
Oo, çok o değişir. <clears throat> Leon hiç oynamadım ama Leon'u çok seviyorum. Güç olarak işte yıldız gücünü çok seviyorum.
Kanka ben bu Allah robotu çektim kendime. O tıknaz Daryl gel gel gel. Kanka ben ölüyorum.
Öl. Enerji bana kalmasını istiyorum. Kanka orada Barış öldün.
<laughs> Öldüm.
Oğlum ben kendi kendine atış yapıyor bu ya. <gasps> Oğlum çölün içinden geçti. Oğlum ben kendi kendine atış yapıyorum ya. Oha on üç sekiz bit. Atış yapma artık ya bir dur.
on üç mü bu? Ben bunu rushlarım dediydim.
Barış, adam, görmedim adam çalıya saklanmış.
<laughs>
Eksi sekiz, eksi yedi yedim pardon. O Allah kahretsin.
Kanka yeter bu kadar, hadi kapatalım.
Aa, evet. Oğlum şu an tabletimin arkası yanıyor yanıyor. Diyor ki artık diyor beni sal diyor ya. Yürü git bir diyor ya. Çık şu lanet oyundan diyor.
Kapatalım, benim telefonda şarjı bitiyor.
Gel son bir maç atak. Gel son bir maç. Son bir kez kaybedek hadi.
Hayır, kaldırmayacak. Kaldır, çok ısındı. Olmaz.
Barış.
Oğlum tabletimin yanmasını istemiyorum. Telefonum.
Ya hadi ya son bir maç atak.
<laughs>
Tablet yanarsa yansın umurumda değil. Yansın dünya. Yansın.
Ne, ben kapatıyorum.
Evlerde.
Hadi sen kapat. Ben oynamayacağım.
Hadi. Tamam hadi son maçı dön.
<laughs> İyi hadi gel.
Gel. Evet. Evet, evet, evet.
yirmi dört dakika olmuş. Kanka ben içeri girdim. Burada Shelly ile B var. Bibi var. Hepsini.
Kanka ben içeri giremedim şu an. Aa, oyun açılmıyor.
Aa aldım lan. Kanka Shelly'yi Shelly'yi aldım bak.
Barış oyun açılmıyor. Barış oyun açılmıyor şu an. Doğru açıldı. İnternetim yok.
Aa ben bunu da aldım.
Oğlum oynayamıyorum.
Öf kanka ben yar.
Barış oynayamıyorum.
Kanka yargı dağıttım yargı.
Sen yargımı da attın. Ben neden görmedim?
Oğlum içeride bir Shelly, bir El Primo, bir neydi o Poco mu?
Ay senin oynayacağın tabletin.
Onları aldım içeride. Şurada bir El...
Ben seni de beş yaptım.
Tamam. Şurada bir El Primo var. Onun önüne atlayabilirse. Abi yanlış yere atladım ya.
Öldüm mü? Vallahi ölmedim.
Hayır ölmedim de yani adamların üstüne gidemedim.
Ben ne yapacağım size?
Adamlar da beş oldu. Gitmeyeceğim artık. Uğraşamayacağım.
Ben saldırayım mı? Tamam Barış ben gidiyorum kanka. Ben bunları saldırsam ölürüm giderim. Geberirim. Ölürüm.
Gel bunu rushlayalım. Bu bizi bilmiyor. <laughs> Selamünaleyküm.
Hop alırım seni. Ben ne yaptım? Ha tamam.
Sayemde.
Barış. Şu an zar zor oynuyorum.
Rushlayayım mı?
İnanam kanka saldır. Saldırma Barış saldırma Barış saldırma.
Kanka öleceksin, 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 öleceksin.
Allah'ını seviyorsan kaç. Allah'ını seviyorsan git. Öldüm ben. Barış. Barış aa oyun. Allah belanı versin senin. Senin Barış öldüm. Hayır hayır abi oynayamıyorum.
Oğlum adamları neden on birlik yaptın?
Çok kötü tablet yanıyor yanıyor. Barış kaç oradan. Oradalar Barış kaç.
Görmedi beni.
Ölürsün.
Görmedi beni.
Abi boş yere adamlar on bir oldu, kafayı yiyeceğim ya.
Poco beni görmedi. <gasps>
Ben oynamıyorum şu an.
Ben öldüm.
Barış. Ben şu an oynamıyorum. Hayır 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 ya. Hayır abi hayır oynamıyorum. Abi bak oynayamıyorum.
<laughs> Ay bak kaç, kaçtım, kaçtım duvara çarpıp geri döndüm.
Sen üç tane sonra altı tane
<laughs> Çok sinir bozucu.
Yalnız kupa kasıyoruz değil de Onur abi sen bir kupa kaybediyoruz geç.
Bak bir dakika. Ben canlı yayına başladığımızda on üç bin üç yüz doksan sekiz kupaydım. Şu an Dok- üç yüz doksan kupayım oğlum. sekiz kupa kaybetmişim ben totalde.
Ben on üç, ben başladı da on sekiz bin, on sekiz bin üç yüz seksen altı kupaydım. Şimdi on sekiz bin üç yüz yetmiş beş kupaysa on bir kupa kaybetmişim.
Neyse. Hadi kapat madem videoyu.
Sen kapat, ben neden kapatıyorum?
Hayır sen kapat.
Hayır sen kapat. Oğlum yapma ya, sevgililer gibi olduk. Hadi sen kapat.
<laughs> Hadi sen kapat.
Hadi sen kapat.
Ne diyorsun oğlum? Hadi kapat.
<laughs> Hadi kapattım.
Öyle değil oğlum, videoyu kapatsana.
Tamam ha. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Barış söyle devamını.
Ne diyorduk ki? Ha, like atıp abone olup like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle. Yani yanlış mı oldu? <laughs>
Ne bileyim oğlum. İki hafta olmuş atmayalı. Ben diyorum hep atalım.
Neyse arkadaşlar.